Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kendi suyuyla pişen harika bir güveç tarifim var. Hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. Buyurun hemen tarife geçelim. Güvecim için patates, patlıcan, domates, biber, soğan ve sarımsak kullandım. Bir de kuzu kaburga kullandım. Kuşbaşı kuzu eti de yapabilirsiniz. Öncelikle patlıcanların sapını alıp kabuklarını alacalı şekilde soyuyorum. Kullandığım patlıcanlar küçük boydu. Eğer büyük boy patlıcan kullanacaksanız 2 ya da 3 tane de yapabilirsiniz. Patlıcanları böyle iri iri doğradım. Yanıma da tuzlu su hazırlamıştım. Doğradığım patlıcanları tuzlu suya atıyorum. Güveci kısık ateşte uzun sürede pişireceğiz. Sebzelerin erimemesi için biraz iri iri doğrayalım. Patlıcanları tuzlu suda 1-2 dakika beklettikten sonra suyunu süzüp yıkayacağım. Şimdi patateslerini de aynı şekilde iri iri doğrayalım. Orta boy 3 tane patates kullandım. Biraz da yeşil biber doğruyorum. 2 orta boy soğanı da yine küp küp doğruyorum. Domateslerin de kabuğunu soyup iri iri doğrayacağım. Bol domatesli güzel oluyor. Hiç su eklemeden sadece domatesin suyuyla pişireceğim. 5 tane orta boy domates kullandım. Malzeme listesini videomun altındaki açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Sebzeleri doğrayıp hazırladım. Sarımsağı da küçük küçük doğruyorum. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz. 4 diş sarımsak kullandım. Sarımsakları da soğanların üzerine ekliyorum. Güvecin tabanına kuzu kaburgaları koyacağım. Onları koymadan önce biraz tereyağı doğruyorum. Yaklaşık 50 gram tereyağım var. Birazını güvecin tabanına doğradım. Birazını ortasına, kalanını da üstüne doğrayacağım. Kuzu kaburgaları yerleştirdim. Dediğim gibi kuzu kaburga yerine kuşbaşı kuzu etiyle de yapabilirsiniz. Şimdi sırayla sebzelerini koyacağım. Önce patlıcanların bir kısmını etin üzerine yerleştirdim. Doğradığım patateslerden de koyuyorum. Soğan ve sarımsağı da üzerine serpelim. Doğradığım biberlerden koyuyorum. En son doğradığım domateslerden de üzerine yayıyorum.
Kalan malzemeleri yine üst üste sırayla koyalım. Arasına da tereyağı yapacaktım. Unuttum. Hemen tereyağından da doğruyorum. Kalan tereyağı da yine en üstüne doğrayacağım. Bu yemeği hazırlaması çok kolay. Sadece sebzelerini doğrayıp sırayla yerleştiriyorsunuz. Çok da lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. En son domatesini de döktüm. Üzerine tereyağından yine parça parça koyuyorum. Tuzunu ekliyorum. Biraz da karabiber kırıyorum. Acı sevenler pul biber de ekleyebilir. Üzerini yağlı kağıtla kapatacağım. Yağlı kağıdı iyice ıslatıp elimde sıktırdım. Hava almayacak şekilde güvecin üzerine kapattım. Kapağını da kapatalım. Kağıdı kapağın kenarına iyice sıkıştırdım. Güveci ocağa aldım. Ocağın en küçük gözünde ve kısık ateşte ağır ağır pişireceğim. Bu şekilde pişirdiğinizde lokum gibi yemek çok güzel oluyor. Tam kıvamında oluyor. Üstelik güveç yemeği yapacağınızda hiçbir zaman yüksek ateş kullanmayın. Yüksek ateşte pişirirseniz güvecin ömrünü kısaltırsınız. Güveciniz çabuk çatlar. Kısık ateşte yaklaşık 1,5 saattir pişiyor. 1 saatten sonra kontrol ederek pişirin. Çatalla kontrol ediyorum. Patates lokum gibi pişmiş. Patlıcanlar da çok güzel pişmiş. Hiç su dökmediğim halde bakın dibinde bayağı bir suyu var. Kuzu eti olduğu için etler de çok güzel pişmiş. Kapağı kapatıp 10 dakika dinlendirip servis edeceğim. Güveç yemeğinin lezzeti ayrı bir güzel oluyor. Biz çok seviyoruz. Şöyle etinden de göstereyim. Kuzu eti yaparsanız çok güzel pişiyor. Eğer dana eti ya da sert bir koyun eti kullanacaksanız önceden biraz pişirmeniz gerekir. Bugünkü tarifim de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.